Merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da Minebot'un kullanımını göstereceğim. İlk önce Minebot'u açalım. Şöyle tıklıyoruz arkadaşlar ve internetimizin sorunsuz olması gerekiyor, yani çalışması gerekiyor. İnternetsiz asla olmuyor bu. Ee, ve multiplayer'ın açık olması gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi. Bundan çıkıyoruz ama kapatmıyoruz. Bu böyle açık kalacak kenarda. Ee, şimdi oyunumuza girelim. Şimdi play yapalım. Ee, hangisi girsek ya, neyse. Yine bir tane açalım. Şuna şey yapalım. Minebot yazalım adını. Tamam. Ee, Creative World yapıyor arkadaşlar. Bakalım şu an hmm, bazen Minebot gel gelmeyebiliyor. O yüzden oyundan çıkıp tekrar deniyoruz. Tamam. Minebot tekrar tıklıyoruz buraya. Allah Allah, yine gelmedi. Niye gelmiyor ya bu? Hah, geldi. Bak geldi arkadaşlar. Nerede o? Nerede şerefsiz? Neredesin? Ha, neyse boşverin arkadaşlar. Ee, ilk önce size doldurma kodu fill fill kodunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk önce diyelim buraya şundan şu kadar koyalım arkadaşlar. Sonra ee, şuraya mesaj yerine e, fill yazıyoruz. Bu doldurma kodu. Sonra e, bir köşe belirle diyor. E, şuraya diyelim. E, bir dakika dur. Ama ilk köşenin üstüne bir tane daha koyalım. Sonra ben buradan e, şuraya kadar yapmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce ölçüyor. Sonra bakıyor. Böyle dolduruyor işte. Bu doldurma kodu. Bunu böyle dolduruyor arkadaşlar. Çok da işe yarıyor. Böyle bunu dolduruyor arkadaşlar. Bu doldurma koduydu. Şimdi size e, tekrarlama kodunu göstereceğim arkadaşlar. E, bunun, bunun için ilk önce e, bir dakika şu yeri bir kazalım. Şunları kazalım arkadaşlar. Şunu alalım. Tamam. Pa pardon arkadaşlar, şunu unuttum. Bunu tekrar deneyeceğim. Record yapıyorum ilk önce. Record, tamam. Record yazdıktan sonra arkadaşlar ilk önce şurayı bir kazalım.
Sonra bunları dolduralım arkadaşlar. Şurayı dolduralım arkadaşlar. Sonra şuraya bir tane şuradan alalım. Bir dakika arkadaşlar. Cam alalım. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım bir tane. Bir tane de şuraya koyalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ee, şimdi replay yazıyoruz arkadaşlar buraya. Replay. İleri e, ne kadar kat çıkmamı istiyorsun diyor arkadaşlar burada. Ben burada e, ne diyeyim yirmi kat çıkayım. Şimdi arkadaşlar izleyin beni. Oldu. Bu sefer ilginç oldu biraz ama yine de güzel oldu arkadaşlar. İşte böyle kat kat çıkarıyorsunuz. Ben biraz değişik oldu ama yine de iyi yine de. Arkadaşlar şimdi size maden şeylerini göstereceğim. Maden ay böyle yerin altına kadar kazabiliyor bu. Bunu göstereceğim. İlk önce buradan bir noktada duruyorum burada. Ee, buraya dig yazıyorum arkadaşlar. Sonra start yazıyorum. Start yazdıktan sonra bir nokta daha belirle diyor. Buradan çıkıyorum. Ee, şuraya kadar kazmasını istiyorum. Burada duruyorum arkadaşlar. Sonra buraya end yazıyorum. End yazdıktan sonra kaç kat kazmamı istiyorsun diye ben iki yüz yap yapacağım. İleri tıklıyorum. Ve burada işte aşağı kadar kazıyor arkadaşlar. Yani aşağıya kadar. Evet kazıyor. Anne video çekiyor. Evet arkadaşlar işte gördüğünüz gibi burada işte en aşağıya kadar kazdı arkadaşlar. Ee, bir de bunun e, bu, bu aşağı kazıyor, kazdı ama madenleri bırakmadı. Madenleri de kazdı. Şimdi madenleri bırakma şeyini göstereceğim. Bu survival'da çok şey olacaktır. Buradan ee, ne tamam mine yazıyoruz arkadaşlar. Sonra start'a tıklıyoruz. Sonra buradan ee, şuraya kadar kazmasını istiyorum. Şimdi end yazıyoruz. Kaç? iki yüz kat yazsın. Şu an kazıyor arkadaşlar. Şu an ilk önce ölçüyor, buralara bakıyor. Madenlere bakıyor arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin bakın.
İşte böyle madenleri bırakıyor sizlere. Burada falan maden var hep. Burada da diamond, gold falan var işte. Kızıltaş, demir, ne bileyim işte bir şeyler var arkadaşlar. Böyle. İşte bu işe yarıyor Minebot. Ee, aşağı inmesi de işte bayağı bir kutu lazım size. <laughs> Şey yapalım bak, böyle kat kat aşağı indirirseniz şöyle böyle böyle işte aşağı katlar koyun, ne bileyim yapın işte. Bu sayede yaparsınız işte. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, görüşmek üzere.